Şuraya biraz daha basmam lazım. Deneyim oldu biraz.
Sıcak ya. Şunu açık kalsın şurada. Vahşi hayvan saldırısına uğrayan karacamız yaralı bir şekilde kliniğimize ulaştı. Ulaştıran hayvansever
Çiçek.
Mehmet Çiçek tarafından Doğa Koruma Milli Parklar ve Doğa Koruma Şube Müdürlüğü ekiplerince bize getirildi. Burada yapılan tedavi, müdahale ve dikişlerle tedavi altına alınıp doğa korumaya teslim edeceğiz. Şu anda gayet iyi, bayağı bir sıkıntı yaşamış. Ameliyatını, gerekli müdahaleyi yapıp şu anda Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne teslim ediyoruz.
İnkur Mahallesi'nde duyarlı vatandaşlar tarafından kanalımıza teslim edilen karaca yavrumuzu Ünye'de hizmet veren Canik Veteriner'e getirdik. İlk müdahalesini yaptılar. Dikiş atıldı yaraya. Biz de şimdi Doğa Koruma Milli Parklar olarak karaca yavrumuzun kalan tedavisini yaptırmak üzere Ordu Ulubey'deki anlaşmalı veterinerimize götürüyoruz.
Teslim alın.
Karaca yavrusu tamamen iyileştikten sonra tekrar doğaya salacağız inşallah.
Diğer tarafı çektim.
Tamam, öbür tarafını çekin ama.
Bu çekti ya seninki öbür tarafı.
Yok yok, ben dikiş için çekeceğim.
Tamam, kendisi çeksin. Şöyle çevireceğim hocam, çok heyecan yapıyor. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam.
Arabanın arkası hazır mı?
Hazır.
Karton falan verelim mi Saygın abi?
Ayağı çek.
Yaralı yaralı.
Mustafa.
Buna
Şefim, bunu bağlayacağız mı ayağını geri?
Tamam.
Ayağını geri bağlayalım mı?
Ayağını geri bağla ya.
Alo.
Evet.